Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la beraber Azerbaycan'da yapılan Zengilan Uluslararası Havalimanı'nın açılışına katılan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve AK Parti İstanbul Milletvekili Şamil Ayrım'ı taşıyan araç, Cebrail'den dönüşte virajı alamayarak kaza yapmıştı. Kaza sonrası ambulans uçakla İstanbul'a getirilen yaralılar Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'ne getirilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yıldırım'ı hastanede ziyaret etmiş, geçmiş olsun dileklerini iletmişti. Yıldırım kaza sonrası kafasında doku kaybı ve köprücük kemiğindeki kırık için ard arda ameliyatlara alındı. Sosyal medya hesabındansa sağlık durumunun iyi olduğunu paylaştı. Bugün taburcu olan Yıldırım, hastane çıkışında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yıldırım, çeşitli açılışlar ve temel atmalar sebebiyle heyet halinde Azerbaycan'a gitmiştik. Dönüş yolunda benim, İstanbul Milletvekilimiz ve yakın korumanın içinde bulunduğu araç kaza yaptı, birkaç takla attık, ağır bir kaza geçirdik. Rabbimize şükür ediyoruz. Kazanın boyutuna göre elde ettiğimiz sonuç, Rabbim sakladı, korudu. Milletimizin duası, eşimizin, dostumuzun duası bizim bu kazalardan yaralarla sağ çıkmamıza vesile oldu. Kaza sonucu başımda cerrahi müdahaleyi gerektiren bir kesik ameliyat edildi. İki sefer. Ayrıca köprücük kemiği iman tahtasından ayrılmış idi. Bu da bir operasyonla düzeltildi. İki kaburga kırığım var. Herhangi bir işlem yapılamıyor. Zaman içinde iyileşecek. Vücudun çeşitli yerlerinde doku ve kas ezikleri var. Zaman içinde toparlanacak. Bir hafta içinde ilk müdahale Azerbaycan'da yapıldı. Helikopterle Azerbaycan'ın hastanesine getirildik. Cumhurbaşkanımızın doktorları her an bizlerle ilgilendiler. Azerbaycan'da ilk müdahaleler yapıldıktan sonra ambulans uçakla memleketimize geldik. Çam Sakura'da daha kapsamlı tedavilere devam ettik. Aileme, arayan soran gelen herkese ve sağlık çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, dedi. Yıldırım açıklamalarına şöyle devam etti.
Tabii bir dizi tedavi ameliyatlar var. Çok insanın emeği var. Herkesi tek tek saymak için zamanınızı almak istemiyorum. Bütün bu sağlık ekibimize şükranlarımızı sunuyoruz. Özel teşekkürüm kazanın olduğu andan itibaren süratle Azerbaycan'a gelen ailem, eşim Semiha Hanım'a, çocuklarım Bahar, Büşra, Erkam ve Bülent'e ve bütün aileme de bu zor süreçte gösterdikleri destek ve dayanışmadan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Elhamdülillah iyiyiz. Bundan sonra tedavimiz evde devam edecek. Zaman zaman ihtiyaç olursa yine hekimlerimiz her zaman gerekli katkıyı sağlayacaklar.